Değerli arkadaşlar, Suriye Demokratik Güçleri diye adlandırılan PKK-YPG unsurlarının Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail desteğinde Suriye'nin kuzeydoğusunda bu ülkenin topraklarının üçte birini oluşturan bir geniş alanda, özellikle Deir Zor, Rakka ve Haseke hattında giderek devletleşmesi, küçük bir devlet yapılanmasına dönüşmesiyle beraber Irak'ın kuzeyinde de çok enteresan şeyler oluyor. Daha doğrusu Irak bir başka hesaplaşmaya giderken bir büyük dönüşüm yaşıyor. Bunu gözden kaçırdığımız an itibariyle kaybederiz. Şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Amerika Birleşik Devletleri ile Irak arasında, Irak hükümeti arasında yaklaşık 1-1,5 yıldır süren müzakereler sonucunda bir anlaşmaya varıldı. Bu anlaşmaya göre IŞİD'le mücadele adı altında Irak topraklarına yerleşmiş olan Amerikan askerleri ilk etapta Eylül ayının sonunda bir bölümü ama kademeli olarak tamamı 2026 yılı sonuna kadar çekilecekti. Bu çekilme bayağı Irak'tan çıkma şeklinde belirtildi. Hüseyin Allavi, Irak Başbakanı Muhammed Şia el-Sudani'nin kıdemli baş güvenlik danışmanı Hüseyin Allavi açıklamasında koalisyon güçlerinin Irak ordusunun harekat kabiliyetini güçlendirme ve teknik danışmanlık yapmalarını içeren ama bu arada da çekilmelerini öngören 2021 tarihli anlaşmanın doğal sonucu olarak çekileceklerini, IŞİD'le mücadele uluslararası koalisyonun bu şekliyle önceden kararlaştırılan zaman çizelgesine uyacaklarını ifade etti. Bu açıklamalarda <coughs> öne çıkan unsur Amerikan askerinin Irak'tan çekilmesiydi. Bunun üzerine komşu ülkelerden nereye gidecekler tartışması başladı. Yani bugünün Orta Doğu'sunda İran tamam dişi ve tırnağı sökülmüş olsa da bugünün Orta Doğu'sunda Amerika'nın çok büyük bir hızlı çekilme yapamayacağını düşünenler komşu ülkelere bunların dağılacağını ifade ediyordu. Bugün Erbil'den yayın yapan Barzani Hareketi'nin yarı resmi yayın organı Rudaw'ın sorularını yayınlayan, ismini açıklamak istemeyen bir Amerikalı kaynak ve Irak ve küresel koalisyon arasındaki anlaşmaya göre çekilme Eylül ayı sonunda Ayn el Esad ve Bağdat üssünden başlayacak.
Irak hükümetiyle bir yıldır süren görüşmeler ve anlaşmalar çerçevesinde çekilme sürecini tamamlamak istiyoruz. Amerikan askerinin Irak'tan başka bir komşu ülkeye geçeceğine ilişkin haberler yanlıştır. Ayn el Esad ve Bağdat'taki Amerikan gücü kuzeye, Irak Kürt Otonom Yönetimi topraklarına geçecek, Erbil yakınlarında konuşlanacak. Yani Amerikan askeri bir yere gitmiyor. <coughs> Sadece, şimdi bu lafıma dikkat edin. Sadece Irak'ın Arap coğrafyasından çıkıyor. Kürt coğrafyasına geçiyor. Tamamen. Buradan çıkıyor, şöyle başladı zaten Erbil'e doğru. Niye? Zaten Irak'ın aynı Sünni coğrafyasında Amerikan askeri bir işgalci. Şimdi Şii coğrafyasında, Şii Arap coğrafyasında da İran'ı bombalayan adamlar. Oradan çıkıyorlar, Erbil'e yerleşiyorlar. Bu arada Irak Kürt Yönetimi Peşmerge Bakanı Şoreş İsmail, Amerika Birleşik Devletleri'nin teknik desteğinde Kürt Otonom Yönetimi bünyesindeki farklı iki peşmerge grubunun birleşeceğini ve bir cümle aynen böyle Kürt Ulusal Ordusu kurulacağını duyurdu. O da diyor ki son olarak, yani açıklamasında Şoreş İsmail, Peşmerge Genelkurmay Başkanı Tuğgeneral İsa Uzeyr, Güvenlik İşbirliği Ofisi Başkanı Amerikalı Albay Dek Pilbek'le bir araya geliyorlar. Bu yapının nasıl bir ulusal orduya dönüşeceğine ilişkin son kararları alıyorlar ve anladığımız kadarıyla 100.000 askerli bir ordu doğuyor şu anda Irak'ın kuzeyinde. Zaten Suriye Demokratik Güçleri de o kadar. Böylece haritayı da gözünüzün önüne getirin. Suriye'nin kuzeydoğusuyla Irak'ın kuzeyini birleştirin. Orada 200.000 personelli bir orduyla karşı karşıyayız. Bu bir gerçek. Bu gerçeği görmezseniz hayaller ve hamasetle geçer gününüz. Ne yazık ki bu bir gerçek. Bunu göreceksiniz. Hayat böyle bir şey. Amerikalılar adım adım son 30 yılda hepimizin gözü önünde önce orayı sonra burayı her şeyi hallettiler.
Yani Türkiye bunu durdurabilir miydi bilmiyorum ki. Yani adamına bağlı. Başka bir adam olsaydı belki durdurabilirdi veya geciktirebilirdi. Şu olabilirdi, bu olabilirdi. Ama sonuç itibariyle böyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Ve bakın bu gerçek neyi yapacak? Şii milisler var biliyorsunuz, Haşdi Şabi. Kim yaptı onları, kim yapılandırdı? Bir dönemin İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı öldürülen, Amerikalılar tarafından öldürülen Kasım Süleymani'nin yapılandırdığı bir güç. Haşdi Şabi'nin personel sayısı ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? IRAK'TA anayasal güvenlik gücü olarak kabul ediliyor. Ama doğrudan esasında büyük ölçekte İran devrim muhafızlarıyla çalışan bir grup. Personel sayısını soruyorum. 200 bin. 200 bin personelli Haşdi Şabi'nin daha kurumsal olması için Irak parlamentosuna bir yasa sunuldu. Artık maaşlarını güncellemek falan değil, direkt olarak bütçeden almaları, onların başkomutanının bakan düzeyinde bir titrinin olması <coughs> vesaire vesaire. Amerika Birleşik Devletleri protesto etti bunu. Mark Rubio aradı Başbakan Sudani'yi. Bu dedi yasayı geri çekin. Orada dedi biz İran'ın dedi ordusuyla baş etmek istemiyoruz. Siz dedi lağvedeceğinize orayı şey yapıyorsunuz. Şimdi niye Amerikalılar kuzeye gidiyor? Niye orada peşmerge ordusu oluyor? Yarın bir gün biri çıkacak diyecek ki bu biri Netanyahu olacak. Zaten Kataib Hizbullah hemen bir şey yapmış, bizi hedef aldılar, yakında vuracaklar diye. Diyecek ki İsrail, Hizbullah bitti Lübnan'da, şimdi Irak'taki de bitecek kardeşim, yoksa ben oraya da saldırırım. Hadi bakın. Anladınız mı neye hazırlanılıyor Irak'ta? Bitmeyecek bu iş. İsrail tatmin olana kadar bu işi bitirmeyecekler. Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu tamamen budur. Hoşça kalın.